Enişte.
Şu anda Sorgun'un aşağı Cumabalı köyünde kaynımız Yaşar Çalışkan geldi. Burada Ramazan Baba Yiğit, Yiğit Ramazan'ım geldi.
Kesene bereket eniştem.
Emmimin oğlu bir tek Çalışkan burada.
Ağzın tatlı olsun.
Maşallah. Em, ulan Ramazan hiç görmediğin çay. <laughs>
Tadı böyle çıkıyor enişte. Semaverin tadı böyle.
Semaver de semaver maşallah. Biz de burada böyle uğraşıyoruz işte. Kayınlarımla, emmi oğluyla. <laughs> Semaverin adı bak Ramazan hiç görmemiş çay çekiyor maşallah. <laughs> Maşallah çek diyor Ramazan'ım çek. Ne mutlu ne mutlu. Ah. Kaynım da taze gelin gibi süzülüyor. <laughs>
Arada mesafe bırakıyor.